Merhaba sevgili dostlar, Shotandgun kanalına hoş geldiniz. Yine güzel sıcak bir günde sizlerin karşısındayız. Yanımızda Özkan abimiz var. Daha önceki videolar, videodan biliyorsunuz. Şimdi onun nadide tüfeklerinden devam ediyoruz. Öncelikle şu ağızdan dolma çakmaklı e, kalibre on yedi nokta beş milimetre diyor.
Napolyon.
Şey olarak elli kaç?
elli dört kalibre.
El,
Bille olarak elli dört kalibrelik bille atıyor.
he.
Barutlu tüfek işte.
Şöyle ağızdan dolma. Şöyle göstereyim arkadaşlar, harbisi sıkıştırmak için falan böyle. Tabii bunun şu an yanımızda mühimmatı yok. Bundan biraz bahseder misin abi bize? Kaç model, kaç yaşında bir tüfek?
Bu üstünde üretim modeli bin yedi yüz seksen altı.
Üzerinde üretimiyle ilgili bir bin yedi yüz seksen.
Eski burada tamponu da var.
Evet, Napolyon.
Fransa bin sekiz yüz tüfeği. Napolyon'un.
Evet, bin sekiz yüz altı yazıyor üzerinde. Üst.
Şurada da tamponu var. Saint-Étienne yapımı diye. Fransa Saint-Étienne'i bilirik. Fransa'nın Saint-Étienne'in daha çok tüfek yaptıklarını. Bu şimdi daha çok kısa namlusu.
Oo, her yerine
Bu at, ata binenler, kavalyeler dediğimiz ata binen, onu daha çok onlar kullanıyor. Buraya işte sistemi taşı koyuyoruz. Buraya da barutunu koyuyoruz.
çakmak taşı.
Taş buraya barutu vurdu mu ateş, barutu işte ateşletiyor.
Oo, gerçekten aynen.
Daha çok işte bastık mı tetiğe
Şuradan ateşlesin diye bir fünye gibi bir şey koyuyor.
şak diye vuruyor.
Gerçekten yani yaşına göre hala güzel e, çalışan bir tüfek. Yani gerçekten mükemmel bir şeyle performansı var. Hala çalışıyor ve pırıl pırıl arkadaşlar. Ahşabı olsun, şu metalin güzelliğine bakın. Keşke imkanı olsaydı, bunu deneme fırsatımız olsaydı. Neyse, bu
Onu, onun şeyini getirmedim de seneye belki bir video başka bir çekimde barutunu çek
olur abi, bunu seneye deneriz.
denerik.
Şimdi şuradan başlayalım abi.
Bunun kategorisi daha başka. Bunların ikisi, buradaki modellerin ikisi de manzara geçiyor. Daha çok e, savaş savaş tüfeği. Eski İkinci Dünya Harbi'nin savaş tüfeği.
Özellikle kılıftan çek çıkarmadık ki merak edin arkadaşlar. Yani bu tüfekler hani kolay bulunabilecek tüfekler olmadığı için biraz böyle merak uyandırsın diye şöyle göstereyim. Mod doksan sekiz. Bu meşhur Kar doksan sekiz.
Meşhur
Şöyle.
Almanya'nın meşhur K doksan sekiz tüfeği.
Evet. Şöyle. Evet. Hep diyordunuz arkadaşlar Kar doksan sekiz incele.
beş, beş mermi alıyor.
Evet. Kalibresi kaç abi bunun? Şunlar.
sekiz, sekiz altmış beş mi? Ha, sekiz altmış dört.
Evet. sekiz altmış dört. Aynen. sekiz altmış dört. Şöyle mühimmatları şöyle göstereyim. Sellor Bellot. Farklı yaklaşık mühimmatların kutularına falan bakılırsa bayağı eski. otuz beş kırk yıllık var. Tüfek eski. Mühimmatlar da bayağı eski. Kaç model abi bu?
Bu, e, bu tüfek işte yapımı bin dokuz yüz otuz dokuz, otuz dokuz kırk beş arası. İkinci Dünya Harbi'ndeki kullanılan Almanların elindeki, Nazilerin, Almanların elindeki işte kullandıkları tüfek bu.
Optiği falan şöyle görebilirsiniz.
Ha, optik daha başka. Optik işte keskin nişancı optiği işte.
Evet. yirmi yedi on yetmiş dokuz J iki. Üzerinde <laughs> şurada zoom'u da var arkadaşlar. Görebilecek miyiz? Yani o yıla göre o bayağı şey yani. Vallahi ben karşıdaki su şişesini yalan olmasın. Ha, görüyorum. Yani o yıllarda bu tüfeklerle isabetli atış yapmak gerçekten bayağı büyük bir başarı. Şimdiki kullandığımız optiklerle bunların alakası bile yok arkadaşlar. Bu üzerindekiler orijinal optikleri ve gerçekten harika çalışması falan, hala şıkır şıkır. Ahşabı falan da tabii biraz kayışı, orijinal askı kayışı falan.
Kemeri de falan hepsi
Şurada bu harbisi herhalde. Ha, temizlemek için şöyle.
temizlemek için o.
Evet, şöyle çıkıyor. Buraya süngü falan da takılabiliyor. Abi gerçekten güzel ve nadir parçalardan bir tanesi. Birazdan bunları sizler için büyük bir keyifle deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi sıradaki tüfeğimiz, bu da nadir bir parça gerçekten.
Bu Alman manzara ise bu da işte
Oo.
bu da Rusya'nın meşhur Mosin Nagant.
Aa, bu da gerçekten değişik ve güzel bir tüfek. Mekanizma falan.
Bu da aynı beş tane mermi alıyor.
Evet. Bu da şarjör çıkıyor mu? Çık.
Evet, şarjörü kalıyor içinden, yukarıdan veriyor gene.
Üstten. Yukarıdan besliyorum. Oo, gerçekten. Evet. Nişangahlar yani eski tarihte yapıldığı için hani idare edebilecek şeyde hani kullanılabilir. Tabi bunlar keyif silahı. Şöyle göstereyim. Bu da süngüsü var. Süngü tak. Ha.
Yani adamlar her şeyi düşünmüşler arkadaşlar. Savaş tüfeği olduğu her yerinden belli. Üzerinde standart model. Opsiyonel bir özellik değil arkadaşlar. Fabrika çıkışı üzerinde süngüyle beraber geliyor. Bu tüfek kaç model abi?
İşte bunların ikisi aynı yapı. Biri Rus, biri Alman.
Evet.
Bunlar bir zamanları İkinci Dünya Harbi'nde karşılık, karşılık, karşılıklı birbirlerine savaş yaptılar.
Savaş yaptıklar. bin dokuz yüz, evet, bin dokuz yüz kırk altı yazıyor abi üzerinde.
Birisi Rus, birisi de Alman.
Şurada.
Heh, dokuz yüz
Evet, bin dokuz yüz kırk altı. Bu yedi altmış iki, diğeri e, sekiz altmış dörttü.
sekiz altmış dört.
Bu yedi altmış iki elli dört. Bayağı güzel bir tüfek gerçekten. Şimdi bunları müsaaden olursa ben gene denemek istiyorum. Arkadaşlar gözünüz kalmasın. Sizin sizin için e, seve seve deneyimli, deneyimliyorum ben bu tüfekleri. Şimdi önce hangisinden başlasak?
Elindeki başla. beş tane alıyor.
Bundan başlayalım.
beş tane de doldur ağzına.
Şöyle yukarıdan besliyoruz. Tamam.
Arkaya da ya da. Heh.
Evet. Şöyle göstereyim. Yakın çekim alabilirsek. Fişekleri. Evet. Evet. beş tane sürdük tüfeğimize. Şimdi evet. Bir atış gerçekleştirelim bakalım.
Tepere.
Şöyle tüfeği alalım. Oo. Bir dakika. Gerçekten muazzam bir tüfek arkadaşlar. Hedef nerede? Evet. Hala kondisyonu çok iyi arkadaşlar. Evet. beş atış. Biraz acemilik de var. Gerçekten muhteşem. Sesi falan duyabiliyorsunuz. Güzel bir tüfek. Şimdi bir Kar doksan sekiz denemesi yapalım. Şöyle. Bununla da hemen şuradan. Hangisinden atalım abi?
İstediğinden al.
Şöyle bundan da.
Bunlar eski mermi.
Evet. Gerçi eskiler biraz şey olur ama neyse yenilerden atalım abi. Eski bulmak. Bu kaç tane alıyor?
O da aynı beş tane.
üç, dört, beş. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Oh. Tabii nişangahlar boşu atmadı. Nişangahlar biraz alt üst atabiliyor. Gerçi şey de görmekte. Evet. Sert çekince atıyor. Oo. Adamın kafasını yarar <laughs> boş kovan. Evet.
Parçaları geliyor.
Evet biraz. Evet. Gerçekten güzel tüfekler ve atışı da keyifli. Yani ee, mühimmata göre o kadar çok tepmiyor. Sesi bayağı var. Şöyle göstereyim ben size. Rus yedi altmış iki elli dört. Bu sekiz altmış dört bir mühimmat kullanıyor. Gerçekten yani kondisyonları çok iyi yaşına göre, yani yüz yıllık tüfekler ama hala muhteşem bir kondisyonları var. Ben çok beğendim. Bu yani bizim için gerçekten güzel bir deneyim oldu. Bu fırsatı bize verdiğin için biz teşekkür ediyoruz abi. Koskoca Fransa'dan buraya, böyle Fransa'dan buraya kadar geldin. Bize vakit ayırdın bu e, yıllık izin vaktinde. Yani sıcağın altında bizle beraber uğraştın, emek verdin. Biz sana gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Aman.
Yani e, bizim için de güzel bir deneyim oldu.
Teşekkür. Bak sen sevdiysen ben de sevdiğim bütün kameramın kameranın arkasındaki bütün bakan herkes görsün.
Hak. Yani bu zevki keşke herkese tattırabilsek ama arkadaşlar yani malum bu imkanlara ulaşmak biraz zor oluyor haliyle.
Yok. Bu bunlar her gün ateş etmek için değil. Sadece işte ara sırada bir bir de daha çok daha çok millet herkes görsün diye işte ara sıra.
Keyif yani, büyük bir hobi. Senin, evet. Anladığım kadarıyla sen de bu hobiyi seviyorsun.
Oh, bizde hobi çok.
Böyle bir e,
Bu hobi, bunun hobisi işte bambaşka bir şey. Bu zevkten, hobiden daha çok zevk, daha çok sevdiğim bir bir şey.
evet silah.
Antika de, antika olarak
Yani herkesin farklı bir hobisi var. Ama gerçekten e, bunlara bayıldım ben. Yani yılların teknolojisiyle hala ayaktalar yıllardır.
savaşı yaşayan tüfeklerden işte.
Evet. Aynen.
Savaşı yaşamış.
Hala günümüze sapasağlam olarak taşınmışlar, gelmişler. Abi biz sana çok teşekkür ediyoruz abi. Sıcağın altında bizle beraber emek verdin, vakit ayırdın. Sana çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız da beğen, beğenecektir umuyorum. Çünkü hani bize hep sordukları modellerdi. Hani böyle nadide parçalar her zaman bulmak kolay bir şey değil. Bir de herkes böyle vaktini ayırıp, şeyini ayırıp hani ee, Bu imkanı sağlamak yani kolay bir şey değil. Herkes vaktini ayıramıyor. İşin gerçeği bu. Biz de her zaman vakit bulamıyoruz. Yani sayende biz de arkadaşlara bu güzellikleri tanıtmış, göstermiş, deneyimlemiş olduk. Biz sana çok teşekkür ediyoruz abi.
Bir şey değil.
Bu tüfekleri şimdi ben arabaya koyayım abi. Sen bir dahaki izne geldiğinde benden alırsın bunları.
Oldu oldu, neden olmasın?
<laughs> Biz burada böyle bol bol bunlarla video çekeriz. Şey olur. Gerçi mühimmatlarını bulamayız da. <laughs> Olsun. Her geldiğimizde bir tane bir tane atarız yani. Keyif olsun. Neyse, şakası bir tarafa abi. Biz sana çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil abicim, kardeşim.
Senin iznin de bitiyor. İzninin son günlerinde.
İnşallah yakında bir daha görüşürük, bir dahaki videoda.
İnşallah abi bir daha geldiğin zaman muhakkak hani bunlar ee, arkadaşlar koleksiyonun hani daha bir parçası.
Uzun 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 mesafede atarız. Deneriz.
İnşallah abi deneriz ya. Hani üstündeki optikler ya illa vurmak önemli değil. Maksat denemek abi. Vurduk vuramadık. Yapacak bir şey yok. Deneyimlemek gerçekten güzel olur. İsterim ben de. Bir beş yüz metrede deneriz. Yani daha uzun mesafede bu optiklerle biraz zor olur ama biz modern optiklerle beş yüz metreyi vuramayan adamlarız abi. Onu da belirteyim yani. <laughs> Yani çok teşekkür ediyorum abi. Gerçekten e, samimiyetin için, bize ayırdığın vakit için.
Aman.
Neyse çok uzatmayayım, böyle tekrarlıyorum.
Ben de bir ben de daha çok sevdim.
Sen evet.
Ben de sizinle beraber beni davet ettiğiniz için çok teşekkürler.
Abi geldiğin zaman sen haber ver. Gene beraber geliriz, burada poligonumuz var. İstediğin kadar beraber atış yaparız. Sıkıntı yok.
Tamam abicim. Tamam.
Tamam abi. Çok teşekkür ettik. Görüşmek üzere. İnşallah e, kazasız belasız Fransa'ya ulaşırsın abi. Sana şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler abicim. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.